Ne olur ama şu anda çiçek açmış ama bilmiyorum ki. Verir mi vermez mi hiç haberim yok. Bu çiçeği neydi?
Deney.
Bak tuttuğu zaman alıyorum oteli. Tabii buraya yıkamayacağım acı açayım çöpü. Yani bayağı boyuktu yani. Yani bayağı boyuktu yani. Emekli oldum. Hadi kapalı. Mesela şimdi çiçek açacak. Ben kutu şey değil de şey. Bak o boyu kutu yapıyor. Bu fazla bu işte sen kabul edersen iyi. Limonlu çay içersen.
Doğal, organik.
Bu organik yani, şey değil. Evet, şunu kesip aldın mı bu aşıdır. Ha bu yapraklarından ha bu göz aşı vuruyorlar da. Anladın mı? Ha buraya kadar mesela şeydir yani. Aşıdır yani. Bu mandalina yani. Bunu vurdun mu mandalina olur.
Bunları sosyal medyada
Sayak yani. Daha yakın ilaçla vurayım yani. Yoksa örümcek, kırmızı örümcek alıyorlar abi. Adam geliyor, bilmem ne var mı, nasıl yapıyorsun ya. Burada aşağı yukarı 20 çeşitten fazladır. Hani incirinden tut, uzundan tut, anladın mı? O yeni dünya şey bizim şeyimizde muşmula yani ondan var, her çeşit var yani. Şimdi aklıma gelmeyen bir sürü çeşit var da ya. Dikmenin zamanı değil. Ama poşetlerin her zamanı zamanıdır. Şimdi zaman niye? Şimdi koparma dikme tutmaz. Ama poşeti yutuyorsun, koyuyorsun, koyuyorsun, dikiyorsun yani. Onu her yılın her ölçeğinde dikersin. Ama normal fidanı dikemezsin yani. 2015'ten beri yapıyorum bu işi. Şu an. Hobi için başladım. 100 tane, 200 tane neyse. Ondan sonra çoğalttık onu. Şimdi devam ediyor işte. Ya ilk burada komşular dedi babacığım mandalina limon yap. Bir denemek için yaptım buraya bir 100-150 tane. Ondan sonra da devam et. Çeşitlendirdim yani.
İsteyen oluyor mu senden böyle?
Tabii ben şimdi satıyorum da Türkiye'nin her tarafına satıyorum. Böyle bir şey olmadı. İnternet üzerinde numara var. Oradan Arayla beni yolluyorum ben.
Nasıl yolluyorsun, neyle?
Geliyor alıyor veyahut da açık yani 11. ayda koparıyorum onu. Adam eliye kapalı baş yolda tabii kargo parası ona ait. Bazen de geliyor adam Ordu'dan, Giresun'dan, Karabük'ten, ne adam arabasından poşetli yüklüyor gidiyor yani. O zaman bunu zincir. Diye başı ben filan gün geleceğim. Bekle beni. Geldi mi mecbur bana şey diyeyim yani. Ya ben sattım. Tabii aşağı yukarı 200'ün üzerine şu anda sattım. Ama daha da isteyen var yani. Yetişiyorum. Bak şu anda benim 800 tane yetişmiş var. 1200 tane de seneye yapılmış var yani. Hazır var bende. Çok. Ama istediğimi verdi yok tabii. Ya, bu bizim Karadeniz ekseri şey hasta. Armut, elma, çerez. Çünkü buraya çok dayanıklıydı ya. Onlar daha çok güzel. Ben de her türlü şeydi. Bak karamış var orada mesela o saymadığım. Her çeşidi yaparım burada. Adam geldi mi abu var mı? Var. Yok dedim mi olmaz. Ciddi başkasına. Alacağını da almıyor o zaman. Bir tane noksan istemedi mi? Ben böyle çeşitli mecbur yapma mecburiyetini veriyorsun ki satacaksın yani evini. Bir meyve yok dedim bana evini de almıyor adam. Gidiyor oradan alıyor yani. Burası şöyle. Biz yabani yaşladığımız için bu mandalina filan eksiye düştü bir şeyde mesela Hatay'ın malı şimdi bir tarafı bir ağaç açtığıyla eksiye düştü mü dayanmaya. Normal tutayı. Bu iyi bir soğuk yaptı mı buz yakayın. O da şey yani. Aşağı bana çok şikayet ettiler bak böyle böyle. Dedim bak Mersin'den, Adana'dan onu aldığımda Hatay'ın malı var orada. Yani ben çemlemiyorum. O sıcak bölgeye gider. Bizim bu Karadeniz bölgesine yanar. Eksiye düştü bu buranın dayanıklı işte. O gördüğü yabani açıyoruz onu. Kaç derece dışarıda ben buraya bak üstüne açık ya, kar yağdı mı kale işe ya. Yansa buraya yanar yani. Bak öyle bak benim şuraya oraya şu anda 2000'in üzerine mal var. Bu yiyecek satamayız. Bu kışın dışarıdayız kara. Eksiye düştüğü zaman yansa biz yanmıştık o zaman.